İleri seviyeye uygun olarak negatif soru cümlelerini göreceğiz. Örnek cümlelerimize bakalım. Wouldn't it be better to go tomorrow? Yarın gitmek daha iyi olmaz mı? Why don't we go out for a meal? Neden yemek için dışarı gitmiyoruz? Bunlar örnek, e, klasik e, olumsuz cümlelere örneklerdi. Bir de vurgu yapmak istediğimiz zaman, mesela sinirli olduğumuzu vurgulamak istediğimiz zaman, şaşırmış olduğumuzu vurgulamak istediğimiz zaman, birisini ikna için çalıştığımızı göstermek için bazen şu şekilde de kullanabiliriz. Buradaki not ifadesini özneden sonra da kullanabiliriz. Örneklerimize bakalım. Did she not realize that she had broken it? Onu kırdığının farkında değil mi? Can you not get there a bit earlier? Oraya biraz daha erken varamaz mısın? Bu şekilde kullanımı W H question'larda değil de why gibi, how gibi, what gibi sorularda değil de e, yes no question'larda kullanırız daha çok. Not'ın haricinde de olumsuzluk yapan bazı ifadeler vardır. Ne gibi? Never, no, nobody, nothing, nowhere gibi ifadelerle de olumsuz sorular kurabiliyorduk. Why do you never help? Neden hiçbir zaman yardım etmiyorsun? Have you nowhere to go? Gidecek hiçbir yerin yok mu? Bu ifadeleri daha resmi yapabilmek için why don't you ever help? Neden hiç yardım etmiyorsun? Burada don't'u yardımcı fiille beraber kullandık. Haven't you got anywhere to go? Gidecek hiçbir yerin yok mu? Yardımcı fiille beraber kullandık gene. Why ile birlikte geniş zamanı kullandığımız zaman özellikle önerilerde bulunabiliriz. Why not decorate the house yourself? Veya why don't you decorate the house yourself? Neden evi kendi başına dekore etmiyorsun gibi. Ama bunu geçmiş zamanda kullandığımız zaman öneriden çıkıyor tabii ki. Why didn't you tell me that in the first place? Neden başlangıçta bana söylemedin gibi. Bir de soru yaparız ama aslında sonunda e, ünlem işareti vardır. Yani şaşırmışlık ifade ediyoruzdur. Bunu artık sorudan çıkar. Haven't you grown? Ne kadar da büyümüşsün anlamında kullanılır. Soru değildir yani. Doesn't she look lovely? <coughs> Ne kadar da sevimli, ne kadar da güzelmiş görünüyor ya da. Didn't it snow a lot? Ne kadar çok yağmur ya kar yağmış gibi.
Echo questions olarak geçen ifade de bazen yanlış anladığımız zaman soruyu iki defa sorarız. Öyle mi gibi. Veya şaşırmış olduğumuzu vurgulamak için burada gene soruyu bir kere daha farklı şekilde sorabiliriz. Mesela Tala lost her job. Tala has lost her job. Tala işini mi kaybetti gibi. Leon is arriving at six thirty. Leo altı buçukta ayrılıyor, varıyor. When is Leon arriving? Leon is arriving when? Gibi. We paid three thousand for the painting. Pound for the painting. How much did you pay? You paid how much? üç bin pound ödedim şey için, e, tablo için. Ne kadar ödedin? Ne kadar ödedin tablo için? Gibi. Gene echo questions'larda devam edecek olursak, we paid three thousand pounds for the painting. You what? Or you did what? Ne kadar ödedin? Ne yaptın? Gibi. I think she is having a sleep. O uyuyor. She is what? Or she is doing what? Yani şu anda başka bir şey yapıyor olması gerektiğini düşünerek neden uyuyor gibi sorular sorabiliriz. Bazen soru cümlelerini that clause'da veya that'i kullanarak kullanmadan da yapabiliyoruz. When do you reckon that you will finish the job? İşi ne zaman bitireceğini hesap ediyorsun gibi veya tasavvur ediyorsun, düşünüyorsun gibi. What did you think was in the box? Kutuda ne olduğunu düşünüyordun gibi. Evet arkadaşlar, burada da gramer konumuzu sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, özellikle ileri seviye okuma parçalarımızın içerisinde bulunan konuları e, gramer kitabımız e, bölüm bölüm almış arkadaşlar. Bunları da bitirerek adeta çalışmalarımızdaki, okuma çalışmalarımızdaki küçük taşları da yerine bu şekilde konduruyoruz arkadaşlar. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.